Yoksa mevcut İdare Bütçe Komisyonu'nun mazbatasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
Manisa Belediyesi yılın son belediye meclis toplantısını gerçekleştirdi. Belediye meclis salonunda gerçekleştirilen Aralık ayı meclis toplantısına Belediye Başkanı Cengiz Ergün başkanlık etti. Mecliste 2012 yılı bütçe görüşmeleri üzerine söz alan Bütçe Komisyonu üyesi ve Belediye Meclis üyesi Ziya Elmalı şöyle konuştu.
Bütçe tasarısı gerek 5018 sayılı yasa, gerekse 5393 sayılı yasa ve ilgili mevzuat hükümlerine uygun olarak hazırlandığı, daha önce de müzakere edilmiş olan 2012 yılına ait performans programına uygun olarak tanzim edilmiş olduğu tespit edilmiştir. Manisa Belediyesi'nin 2012 yılı gider bütçesi 210 milyon 434 bin 608 lira. 2012 gelir bütçesi ise 165 milyon 434 bin 608 lira olarak öngörülmüş. Kalanı ise 35 milyon lirası İller Bankası, 10 milyon lirası da diğer bankalardan proje karşılığı borçlanma suretiyle bütçe denkliği sağlanmaktadır. Tabii bütçe tasarısı çok detaylı. Ben sadece ekonomik sınıflandırmayla gider ve gelirlerin başlıklarını arz etmek istiyorum. 2012 mali yılı bütçesi 7 gider bütçesi 7 temel grupta ekonomik olarak sınıflandırılmayı arz ediyorum. Personel giderleri 15 milyon 676 bin 958 lira 2 kuruş. Sosyal güvenlik kurumlarına prim giderleri 2 milyon 925 bin 999 lira 98 kuruş. Mal ve hizmet alım giderleri 56 milyon 722 bin 150 lira. Faiz giderleri 3 milyon lira. Cari transferler 4 milyon 393 bin lira. Sermaye giderleri yani yatırım giderleri 116 milyon 671 bin lira. Yedek ödenekler 11 milyon 45 bin 500 lira olmak üzere toplam gider bütçesi 210 milyon 434 bin 608 lira. 2012 yılına ait mali yılının gelir bütçesini de 5 temel grupta sınıflandırıyoruz. Vergi gelirleri 30 milyon 229 bin lira. Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 50 milyon 493 bin 108 lira. Alınan bağış ve yardımlar 6 milyon 500 bin lira. Diğer gelirler 77 milyon 580 bin lira. Sermaye gelirleri 1 milyon 110 bin lira. Red ve iadeler 467 bin 500 lira olmak üzere 165 milyon 434 bin 608 lira gerçekleşmiş, öngörülmüş. Tabii Başkanın yatırım ve proje hızına yetişemediği için 45 bin lirayı da borçlanma olarak görüyoruz. Borçlanma daha evvel de bu komisyonda bütçe mecliste konuşuldu. Batı'da normal bir borçlanma, projeye dayalı borçlanma vardır. Türkiye'de gayrimenkule dayalı, ipoteğe dayalı borçlanma vardır. Projeye dayalı borçlanmalar, hele İller Bankası'na dayalı projeye göre borçlanma kontrol, birçok kontrolden geçiyor. Belediyenin mali tabloları çok değişik kıstaslarla incelenerek verilebilen kredilerdir. Ve belediye bu testlerden çok da geçmiştir. Çok rakama boğulmak istemiyorum ama 40 bin lira, 40 milyon liralık, 50 milyonluk bütçelerden bugün 210 milyonluk bütçelere geldik. Bütçeyi diğer illerin, bize yakın illerin, bizden büyük illerin bütçeleriyle de mukayese edebiliriz. Şimdi internetle belediyelerin, diğer belediyelerinin performans programlarına, gerek CHP'li, gerek AKP'li, gerek MHP'li, diğer belediyelerin de performanslarını da bütçelerini görmek mümkün. Ben girdim, birçok belediyeyi konum gereği inceledim. Diğer belediyelerin durumları pek iyi değil arkadaşlar. Yani bazıları kıdem tazminatlarını, bazılarını SSK primlerini, bazıları vergilerini ödemeyerek zorunlu giderlerini karşılamak durumunda. Bu belediyeler, yani eski deyimle kitler, bitler denilen hadise ne güzel ki Manisa'da yok. Belediyenin daha da dile getirildi. Böyle vadesi geçmiş, ödenmemiş, plansız, programsız bir borcu yok. Ve diğer illerle de kıyaslansa, diğer yıllarla da kıyaslansa 121 milyon 920 bin liralık büyük bir yatırım var. Nicelik olarak da büyük, nitelik olarak da büyük. Biz ne edebiliriz? Ancak teşekkür ederiz. Bütçe Komisyonu'nda oy birliğiyle onayladığımız gibi burada da belediye meclisimizin bilgilerini arz ederiz.
Manisa Belediyesi'nde 65 milyon TL'den ilk yıl 102 milyon TL, sonraki yıl 120 milyon TL ve %91'lik bir gerçekleşme oranı yakaladıklarını hatırlatan Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şunları söyledi.
Sonuç itibariyle 65 trilyondan ilk yıl 102 trilyon, ondan sonraki yıl 120 trilyon, %91 gerçekleşme oranıyla bu oranları yakalamıştık. Nasipse 2011 yılda %95'in üstünde, yani 135'i şu anda geçiyor kesinleşme noktasında, belki 140'lara da yaklaşıyor. Hemen hemen %95 ile %100 arasında bir bütçe hedefinde 2011 itibariyle gerçekleştirme noktasında olacağız bu ay hayırlısıyla. Tabii 2012 ile ilgili ortaya konulan hedef bana göre hayal bir bütçe.
210 trilyon gibi bir bütçenin hayal olacağı düşünülebilir. Çok iddialı bir bütçe. Önümüzdeki yıl Manisa Belediyesi'nin muhtaç ortalama gelirlerini 165 ile 170 trilyon milyon TL arasında hedefini koyduğumuz ama bunun üstünde yapılması gereken yatırımları ortaya hazırlanmış olup şu anda İller Bankası'nda kredi onaylarının bir kısmını beklediğimiz, bunları da tahmin ediyorum Aralık-Ocak ayı içerisinde netleşip bir fiil bahar ayında ilk 3-4 ay içerisinde bütün ihalelerini tamamlayarak startını vereceğimiz projelerdeki borçlanmalar olacaktır. Yani bundan 5-6 ay önce başlatmış olduğumuz belediye meclisinde borçlanma yetkisi aldığımız, bizi borçlandı gösterilip 110 trilyon lira Manisa Belediyesi'ni borcun içine soktuk diye söyleyenlere buradan ben bir kere daha söylüyorum. Bu borçlanma 2012 yılı içerisinde bu yapılacak olan yatırımlara kredi borçlanması söz konusu olacaktır. Ama böyle bir rakam da söz konusu değildir. Manisa Belediyesi muhtat olarak gelirlerini devamlı alma noktasında ve artırma noktasında GAÇ ekipleriyle, diğer birimleriyle, bütün müdürlükleriyle bu çalışmalarını bir fiil yapıyor. 2012 yılı gerçekten 210 trilyon gibi bir rakam, iddialı bir rakamdır. Ama biz de hep çıtayı yukarı taşıdık bugüne kadar. İnşallah umut ediyorum ki bu bütçe hedeflerinde yakalamak en büyük idealimiz, amacımız sonuçta Manisa'ya en iyi hizmetleri getirebilmek düşüncesidir. Sonuçta bugün itibariyle Manisa'da olan değişiklikler, kimileri görsel de dese, kimileri makyaj da dese, sonuçta bunlar vatandaşların ihtiyacını karşılayacak günlük yaşamlarını sürdürdüğü alanlardır. Biz Manisa'nın daha yaşanabilir, daha sosyal, daha kültürel, her yönüyle insanların şehirde rahat gezebileceği bir Manisa hayal ediyoruz.